Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün asla yapmam denilen bir şey yapıyorum. Ne yapıyorum söyleyeyim mi? Sizinle beraber Blox Fruits oynayacağım. Oyunu bilmeyenler için şöyle bir şey. Savaşıyorsun, XP kasıyorsun. Miktar bir para birikimi gelene kadar bir meyve alıyorsun. Böyle her şey döngü gibi devam ediyor. Buğra beni zorla oynattırdığı için biraz bayağı bir seviyeye geldim. Buraya kızgın değilim ama yine de ben de fazla sevmiyorum zaten oyunu ama biraz oynayayım dedim sizinle beraber. Şef kaç liraymış? Lira mı? Şefi dövecekmişiz. Yani bayağı her şey aynı. Adamlar falan. Sadece aynı versiyonların güçlüleri. Hepsi bu. Şimdi şöyle bir şey. Bu mal daha önce burada yoktu, tamam mı? Önceden bambaşka bir herif vardı. Oyun onu değiştirdi de lan. Oha, öküz. Öküzün çocuğu, dur. İşte şefi hiç sevmiyorum. Çünkü artık öğrendiniz sevmeme sebebi. Şef, Allah belanı versin senin, değil mi? Domuz kafalı. Allah, domuz kafalı geliyor. Kaçın. Aşçı. Aşçı çakması geliyor. Kaçın. Aşçı gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel bil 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 bil. Analağım geliyor. Tamam. 3 2 1. Allah. Bak Blox Fruits'i bilen kişi var ya, bunu görseydi kafayı yerdi. Hatta 7/24 o oyunu oynayan da kafayı yerdi. Çünkü ben hakikaten şefi nasıl yeneceğimi falan bilmiyorum. Ananı. Yavşak. Çok affedersin arkadaşlar ama sinirimi bozdu. Yani çok affedersin ama sinirimi bozdu bu 3 billurlu. Heh, öyle patlatırım seni. Herife özel element gücüyle vuruyorum. Ateş. Herif ölmüyor anasını satayım. Fizik bro, fizik fizik. Herif beni kılıçlıyor. Ama ben hemen ölüyorum. Fizik bro. Allah Allah. Sen o kasları nerede yaptın? Bir bana anlatır mısın? 20 yıl spor salonuna giden kişiler bile bu kası yapamıyordur kesin. O güç ne lan? Hayvan. Şef nerede şef? Şef köpeği.
Oğlum nereye gitti bu adam? Öldü mü lan herif? Umarım ölmemiştir ya. Çünkü ben öldüreceğim ben. Herif nerede? Abi herif yokluk. Herife o kadar ağır sözler söyledim ki adam yok diyecektim. Şef reis. Allah aşkına sen oraya çıkmayı nasıl becerdin? Adam gibi anlat. Nasıl becerdin? Ve herifin canı full yandık. İşte oyunu sevmiyorum herifin. Bosslarını. Aman. Oğlum herif benim saldırımı dodge'ladı lan. Böyle bir şey var mı ya? Şeref yoksunluğu, vatan haini. Herif çatıda doğdu ya, çatı çatı. Böyle bir şey var mı ya? İşte bu yüzden bu oyunu sevmiyor. Herif çatıda doğdu. Bu oyunu bilen ve 7/24 oynayan hakikaten kafayı yer. Benim bu saldırıları görünce. Oğlum şef ne kadar biliyor. Herife bak. 2 saat oradan oraya bana vuruyor. 100 level. Şu 100 levelli açılsın istiyorum. Heh, nerede diyecektim? Burada bu oğlumun çocuğu. Gel buraya. Gel gel sen gel gel. Sen şef misin lan? Babayı şefsin sen babayı. Allah belanı. Dur dur. Kızma kızma. Dur. 2 dakika dur abi. Abi dur. Allah'ı seviyorsan abone ol. Ama sevmiyorsan boş geç. Böyle YouTuber'lar vardı bir zamanlar da öldürdü beni. Allahsız kurbağa. Bekle. Şef. Dur kardeşim geçme. Allah'ı seviyorsan like at. Eğer sevmiyorsan boş geç. <laughs> Şöyle eşek. Aa! Seni yaratan haram olsun. Şaka şaka vallahi şaka. Tövbe tövbe. Ben ne diyorum ya? Neyse. İyice benim artık sinirlerim ne kadar bozuk olduğunu anlamışsınızdır. Yani çünkü aşırı bozuk sinirim. Puh! Alın. Allah geliyor. Allahsız kurbağa. Aa! Lan Z nerede? Sonunda be. Sonunda. Oh be.
Ne sinir bozucu adamlar varmış. Şimdi buradan tekne satın almam lazım yoksa hayatta gidemeyeceğim. Şu tekneye gidiyorum. Ben fakirim, fakir. Şimdi nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Abi yok, artık ben bu köyü istemiyorum. Şimdi bir sonraki yer Buğra'nın dediğine göre piramitmiş. Gidelim bakalım. Ama vallahi ben bu şefe çok gıcık oldum ha. Keseceğim onu. Kesip fırına atacağım. Ben şef olacağım. O kadar sinirlendim herife. Sanırım bu sefer bu yere gideceğim. Önerilen yerde yine şu korsanlı bölgeye geri dönmemi istediler ama ben dönmek istemiyorum. Bu ne? Şimdi ben şu bir dur be. Ben de bari bir şu sandığı açayım. Sakin olmak için elimden geleni yapıyorum ama herifler benim çok asabımı bozuyor. NPC'ler bile. Öyle düşünün. Yani gerçekten ben hala milletin bunu sevdiğine inanamıyorum biraz. Hayır tamam, kimsenin sevdiğiyle dalga geçmek istemem ama her şey aynı. Döngü gibi. Hatta bilmeyenler için ormanı da göstereyim. Orman aynı. Korsan ve başlangıç gibi. Sadece maymun versiyonları. Maymun.
Hepsi bu birader. Oyun maalesef bundan ibaret mi? Gemim dondu. Benim başıma gelecek 99. şey bence. Aşırı saçmaydı. Gel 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 sen. Maymun. Ben meyve alabiliyor muyum? Bakayım. 50 bin mi ne öyle bir şey istiyor. Daha sonra artık videoyu bitireceğim. Ben bu oyunu oynayarak kafayı yiyeceğim çünkü. Kim bir? 14.000 para mı? Oha! Oğlum şansa bak. Bir dakika. Ha, bende kaç para olduğunu söylüyor. Normalde 33.550 istiyor. Bende olan parayı söyledi. Boş verdik. Evet, sanırım bu videomuz da buraya kadar. Biliyorum çok kısa sürdü çünkü ben bu oyunu oynayarak birazdan kafayı yiyeceğim. Neyse ne. Hadi görüşürüz. Bay bay.